Elimde dünden kalma yarınlarla ansızlık anıtı bir kente geldim. Ben bu şehirde en çok seni sevdim. Nikotin yorgunu titrek ellerinden içeri girdim. Şehir gözlü kız dedim adına. En okunaklı yeriydin alın yazımın. Gizleyemedim. Geceleri kılık değiştirdim. Ellerini soyunup gözlerini giyindim. Akşam sağanaklarıyla indim gizli bahçelere. Bulutu yüzüne çevirdim. Kirpiklerinden sağanaklar başladı. Gözlerin geceye yağdı. Karanlığım ıslandı. Sonra sana vurdu. Sonra sana sustu bütün gitmeler. Martı kanadına yüklerken durgunluğunu bir yalnızlıkta tutukladılar yüzümü. Anısı kaldı düştüğüm uçurumların. Beni en aşk yanlarımdan astılar. Kuşlar güne inerken sesin çizildi kanatlarına. Ve sen hep vardın tutulduğum karantina nöbetlerimde. Sonra kaşlarıma muştulandı eriyen gecenin çelik izleri. Tersine çevirdim ağlamaları. Bilir misin fırtına gözlü kız? Bana en güzel düşmeleri bıraktın uçurum gözlerinden. Yarın bütün gemiler sende duracak ve senden doğacak güneş. Bakışların namluya sürülmüş bir kent olsa da ben hep uçurum gülleri ekeceğim onlara. Bugün güllerden sarı. Yalnızlık yığılıyorken esrik bir şehrin ortasına. Bu gece yağmurum sana, göz bebeklerine koy beni.
Gidişlerinle susuyor bütün koridorlar. Ama olsun, ben bu şehirde en çok seni sevdim.